Evet, herkese Özdere'den, Sevgi Parkı'ndan iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugün gerçekten e, kadersel e, dönüşüm ayının çok önemli kritik noktalarından e, günler içerisindeyiz. Yani dönüşüm oluyor. Dolunayın etkisiyle e, hepimiz de kadersel dönüşüm yaşıyoruz. Yani e, özellikle hepimizin belirli bir kader, kaderlerimiz var, kader çizgilerimiz var. Bu çizgilerimizde ara ara farklı farklı e, döngüler oluyor. Kaderimizin çizildiği anlar oluyor. E, ve o yüzden de e, bu ay kadersel döngü ayı ve özellikle şu anda dolunay varken dolunayın dönüşüm etkisiyle dönüşüm oluyor ve etrafımızda istemeden olsa ailemizden, çevremizden, iş yerimizden, e, yakın, çok yakınlarımızdan olabilir, arkadaşlarımızdan olabilir, çevremizden olabilir, farklı farklı gerginlikler, stresler, farklı dönüşler olabiliyor. Yani istemeden de olsa e, yani yin ve yang e, <laughs> dönüşüm içerisinde çalışıyor. O yüzden de e, bu gece e, sizlerden, e, ben bir enerji uzmanı olarak sizlerden bu gece niyet enerjinizin e, kuvvetli bir şekilde e, çalışmasını e, seçiyorum. E, ve ben bununla ilgili de bir yazı yazdım. E, bunu ben sizlerle paylaşacağım. Bildiğim ya da bilmediğim, niyet ediyorum. Bildiğim ya da bilmediğim geçmiş yaşamlarımdan ya da karmik olarak ailemden bana gelen, dünyaya yapılmış herhangi yanlış eylemden dolayı dünyadan af diliyorum. İnsanlık alanında sapmaya sebep olacak herhangi bir eylemin içinde e, gömülü ya da zorda bulunduysam, gönüllü ya da zorda bulunduysam, şimdi bu alanlarımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Buna engel olan her ne varsa iptal ediyorum. Sevgiyi alıp kabul etmeye ve yaymaya engel olan, ilahi olmayan her alandan sonsuz varlık olarak özgürleşmeyi seçiyorum. Hepimiz aslında birer sonsuz varlığız. Fakat hayatımızda yaşamış olduğumuz negatif durumlardan dolayı bazen negatif düşünce tavırların içerisine girebiliyoruz. Negatif olarak tavır alabiliyoruz. Kırıcı olabiliyoruz. Karşımızdaki kişiler bize kırıcı olabiliyor. O anda işte sonlu varlığa geçmiş oluyoruz. Hepimizin hataları var, yanlışları var. Önemli olan o hataları, o yanlışları görüp doğru bir şekilde yol alabilmek. Sevgiyle ilerlemek. Sevgiyle açılan her kapı e, olumlu sonuç verir. Tabii ki bunların içerisinde sevgiyi vererek yine, e, yani istemediğimiz şekilde, e, yaşadığımız durumlar, anlar da olabilir ama, e, her zaman bu konuda sabırlı olmak, e, özverili olmak, fedakarca olmak gerekiyor. Evet, e, bu gece, e, ben özellikle, e, ben bu Reiki ile ilgili baştan sona kadar eğitim aldığım hocama da bana vermiş olduğu eğitimlerden, katkılardan dolayı ona da bu gece buradan, YouTube'dan teşekkür etmek istiyorum. Sevgiler gönderiyorum, e, İstanbul'a. E, ve lütfen arkadaşlar bu gece özellikle niyet enerjinizi kuvvetlendirin ve güzel niyetler dileyin. Gökyüzüne özellikle bu gece gök taşlarının çok fazla aktığı bir gece. Dolunayın etkisi, dönüşüm var. Kadersel ağlarımızın, e, gerçekten döngü noktası. Bu gece güzel niyetlerle, niyet enerjinizi çalıştırarak, niyet enerjinizi kuvvetlendirerek güzel niyetler edin ve güzel niyetler ettikten sonra oldu oldu deyip teşekkür edin. Evrene gönderin, evrene ve sisteme gönderin. Evren akış halinde muhakkak size bir şekilde o geriye dönecektir. Yani evren hiçbir şeyi siz gerçekten cani gönülden dilediğiniz zaman gerçekten o dilediğiniz her şey size bir şekilde geri döner. Eğer ki olmuyorsa hayırlı değildir. Eğer ki olmuyorsa muhakkak onun bir, e, yani, e, kendiniz için, e, ben böyle düşünüyorum. Eğer ki bir şeyi çok isteyip de olmuyorsa gerçekten o benim için hayırlı değildir ki gerçekleşmiyordur. Ben her zaman her şeyin hayırlısını dilerim. Hepimizin hakkımızda her şeyin iyisini, doğrusunu, hayırlısını diliyorum. Güzel niyetlerle niyet edelim. Güzel niyetlerle niyet içerisinde, akış içinde ola-, olalım. Gerçekten bu evrende ve bu sistemde her şey bize bir akış olarak geriye dönüyor. Sevgiyle, sağlıkla, şifayla kalın. Herkese mutlu, huzurlu, güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.